İkinci tema, dinleme metni. Yaşar Doğu, bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz altmış bir. Aslen Kafkas Türklerindendir. Ecdadı Samsun'a muhacir gelmişti. Daha önce bebek sayılabilecek çağdayken cepheye giden babasının şehit haberi gelmiş, bu yüzden annesiyle birlikte dedesinin köyü olan Emirli'ye göçmek zorunda kalmıştı. Çocukluğunun geçtiği bu köyde güreşe başladı ve daha delikanlılığın eşiğindeyken yaman bir kara kucak güreşçisi olarak adını bütün çevreye duyurdu. Ankara'da askerliğini yaparken bir arkadaşının ısrarı ile Ankara Güreş Kulübü'ne girdi ve orada minder güreşine başladı. Zehir gibi acı kuvveti ve büyük güreş kabiliyetiyle bu güreşte de kendisini derhal gösterdi. Ancak kendisini pek tecrübesiz bulan yöneticiler, onun Avrupa Şampiyonası'nda ezileceğini düşünerek kadroya almak istemediler. Milli takımın Finlandiyalı antrenörü Oni Pelinen ağırlığını koyarak direnince kendisine takımda yer verildi. Böylelikle başarı dolu güreş hayatının ilk milli temasını bin dokuz yüz otuz dokuz Avrupa Şampiyonası sırasında Oslo'da yaptı. Minder güreşindeki olanca acemilik ve milli maç tecrübesizliğine rağmen büyük bir varlık göstererek üç rakibini yendi. Bir maçında ekseriyetle yenik sayılarak Avrupa şampiyonluğunu kaybetti. İkinci oldu. O zaman bu bile büyük başarıydı. bin dokuz yüz kırk yılında İstanbul'da yapılan Balkan Oyunları'nda güreş yaşantısının ilk şampiyonluğunu kazandıktan sonra İkinci Dünya Savaşı'nın araya girmesiyle milli müsabakalardan uzak altı yıllık bir duraklama devresine girilmişti. bin dokuz yüz kırk altı yılında tekrar rakipsiz eleman olarak milli güreş takımımıza girdi. Aynı sene Stockholm'de yapılan Avrupa Şampiyonası'nda sıtmanın verdiği kırk derecelik hararetle mindere çıkmasına rağmen yaptığı altı güreşi de kazanarak yetmiş üç kilonun Avrupa şampiyonu oldu. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Prag'da yapılan Avrupa Greko-Romen Şampiyonası'nda da ay yıldızlı mayo altındaki yerini muhafaza etti. Sovyet Rusya ve bağımlı devletler bir demir perde ülkesinde yapılan bu şampiyonada tam bir ittifak içindeydiler. Yaşar, arkadaşlarına yapılan haksızlıkları gördüğü zaman şampiyonluğu kazanmak için sadece Rus rakibini değil, demir perde hakem blokunu da yenmesi gerektiğini gayet iyi anlamıştı. Bu azimle girdi güreşlere ve rakiplerini çatır çatır yendikten sonra finalde Rus'la karşı karşıya kaldı. Güreşe fırtına gibi girdi. Rus'u tuttuğu gibi yere vurdu. Oyundan oyuna geçiyordu. Bir ara rakibinin sırtını yere getirdi. Hakemler görmezlikten geldiler. Sonra bir tuş daha yaptı. O da aynı akıbete uğradı. Koca Yaşar kızmıştı. Olanca gazabıyla atıldı. Çift sürer gibi sürdü Rus'u.
Daha sonra hırsla rakibini çatır çatır çevirdi. Bir pestil gibi sırt üstü mindere serdi ve rakibinin göğsüne çıkıp oturdu. Teker teker bütün hakemlere baktı. Gözleri öfkeyle doluydu. Hani bu da tuş değil mi be insafsızlar der gibiydi. Hakemler istemeye istemeye evet dediler. Tuşu da şampiyonluğu da bastıra bastıra kabul ettirmişti koca Yaşar. Güreş dünyasında kısa sürede parlayan Yaşar Doğu, büyük namını bin dokuz yüz kırk sekiz Olimpiyatları, bin dokuz yüz kırk dokuz Avrupa Şampiyonluğu'yla da perçinledi. bin dokuz yüz elli yılında Irak ve Pakistan'a yaptığı büyük turnede büyük kuvvet ve güreş bilgisini Doğu alemine tanıtmak imkan ve fırsatını da buldu. bin dokuz yüz elli bir yılında Helsinki'de yapılan Dünya Şampiyonası'nda seksen yedi kiloda ay yıldızlı mayoyu giydi. Çok çabuk kilo alan, buna karşılık çok zor kilo veren bir bünyeye sahipti. Bu yüzden yıllar ilerledikçe sıkleti de yükseliyordu. Nitekim altmış yedi kiloyla başladığı güreş hayatının son şampiyonluğunu Helsinki'de seksen yedi kiloda kazandı. Böylelikle parlak güreş hayatına bir de dünya şampiyonluğu sıfatını eklemiş oldu. Ay yıldızlı mayo altında yaptığı kırk yedi maçın kırk altısını kazanan Yaşar, bunların otuz üçünde tuş yapmış, on bir maçını ittifakla, birini abandone ile, birini de ekseriyetle kazanmıştır. Galibiyetle sonuçlanan kırk altı güreşi altı yüz doksan dakika sürmesi gerekirken, yaptığı tuşlarla bu süreyi üç yüz yetmiş iki dakika yirmi altı saniyeye indirmişti. Güreş hayatını kapattıktan sonra milli güreş takımımıza antrenör oldu. bin dokuz yüz elli beş yılında antrenör olarak milli takımımızla gittiği İsveç'te ciddi bir kalp krizi geçirdi. Uzun bir tedavi gördü. Doktorlar kendisine iyi bakmasını, yorulup heyecanlanmamasını söylemişlerdi. Fakat bunu yapamadı. İsveç'ten döner dönmez tekrar kendini güreşe verdi ve sekiz Ocak bin dokuz yüz altmış bir'de Ankara'da bir kalp krizi sonucu vefat etti. yüz Ünlü Türk kısaltılmıştır.